Hamıya salam dostlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz kimi Strongman Simulator oynuyoruz. O zaman burada biraz oynamışam. Telefon burada geliyor bir adalara. <clears throat> O Darya var burada. <clears throat> Buradan ee, ne seviyorum mesela bir tane ee, adamlar dağıldı be buranı. Ne seviyorum mesela? Benim beladım. Şey, boş ver bunu, benim beladım ne bakın. Sushi kaldırabilmem ben. Ya Allah. Eee adam adam apa. Hayda. Ay, bir sushi kaldırabilir miyim? Yaxşıymış. Oha, adam iki kırk aldı. Ne arıyorsun adam? Tullama başıma yani. Adam başı xarab olub edər. Başıma vurur. Oo. Adam bu da ne? Oldu? Hara yeri bu. Hayda. Yani biraz kasınsa ne olacak gören? Anlamıram ya, biraz kasınak da. Hayda. Sıx, sıx. Hay, biz değil. Grab soda. Altı tane var. Hadi. Huu. Altından da vereceğim. Beş tane var ha. Maksimum. Pes geldi bir oyuna. Oyun ne kadar değişiyor. Trade de olsaydı pes verirdi. Beş bin? What? Yani halal da alkışlayacağım buradan sizi yani. Bu kadar. Strong la. Ben niye böyle güçlendim ki ya? Aparam varam da aparam varam dedim. Ben dedim, ben dedim ağa ki ben bunu güzel aparım. İkinci demiştim. Al indi bunu da aparım.
Heh, iki tane para bilemiyorum. Oy. Dostlar, görürsünüz, gəzirik indi. Burada ama anlamadığım şey var. Yani beş bin beş yüz otuz tane ay şeyimiz var. Enerji. <laughs> Hiçbirini karıştıramayacağım. Ay, ikisi şurada çıktı ya. Oh. Dört mü? Ne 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 ne? Dört. Yeni biz ne araq? Anlamıyorum. Bir çok azdı, kaldıramıyorum. Nətər olur? Hər nəsə, gedək də bizə. Uzun uzun danışmayalım. Gedək, gedək. Yəni doqquz minimiz var idi mesela verdik. Çünkü yani yedi yüz əlli üç yani az az az. Hayır hayır, mən eləyəcəm. Hayır. Mən eləyəcəkdim. Hayır, Massimino. Oo. Yaxşılaşdıq. Üç işini daşıyamır. Üç işi daşıyamır. Bura işte. Bir dənə qraf var, daşıyamıram mən. Ha, daşıyıram lan. Yes, daşıyıram. İşte bu. Bunu daşıyabilirim. Taşıyıram. Heh, taşıdım. Taşıdım hadi, taşıdım da ben. Allah'ım. Biraz taşıyayım. Uy uy. Aa, içine girmiştim. Ay. Son kurtuldum. Yani böyle taşıyabilirim. Ya Allah. Hayır da. Gedək də onunla. Qoy bir də basalım. Nerayam? Anlamıram. Bir dənə niyə daşıya bilirik ki? Hani bir dənə, iki dənə daşıyaq. Yes, iki dənə daşıya bilirik işte bu. Hayır. İki dənə daşıya bilirik də. Üç mün, üç mün. Üç mün.
Hı? Ne? İki tane taşı. Hayır. Hayır. Hayır, dişleme. Dişleme oyun. Dişleme. Bunu elleme. Oh yeah. İşte bu. En sevdiğim şey. Ne var? Hə? Adam özünkini açdı, mən adam özünkini açdı, mənimkini açmadı. Yani böyle taşıyabilirim. Ya Allah. Hayır da. Gedək də onunla. Qoy bir də basalım. Nerayam? Anlamıram. Bir tane niye taşıyabiliriz ki? Hani bir tane, iki tane taşıyaq. Yes, iki tane taşıyabiliriz işte bu. Hayır. İki tane taşıyabiliriz işte. Üç mü, üç mü? Üç mü? Hı? Yani iki tane taşıyaq. Hayır. Hayır. Hayır, dişleme. Dişleme oyun. Dişleme. Bunu elleme. Oh yeah. İşte bu. En sevdiğim şey. Ne var? Hə? Adam özünkini açdı, mən adam özünkini açdı, mənimkini açmadı. Mənimkini aça bilər. Ağlım var mənim. Yəni seçək bir tanesini basaq getsin. Ay. Yoruldum ben. Bu kadar bas bas. Da. Ne yere gəlir? Eh. Meganım. He? Ne var sen? What? Beş tane. Ne? Ben de ala beş tane kalır. Dört tane kalır. Ben gider de. Yani bu adamdan güçlüyüm de demek bu da. Foriden aynı. Güce bak. Ben, ben de meganı aldım. Yes.
Hə? Gedək, yazıq, gedək. Nə qədər oynayacaq, gedək də. Açıl da. Hmm. Oyda. Her neyse dostlar, bugünkü, her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Kanal, kanalımıza like. Yani böyle taşıyabilirim. Ya Allah. Hayır da. Gedək də onunla. Qoy bir də basın. Nerayam? Anlamıram. Bir tane niye taşıyabiliriz ki? Hani bir tane, iki tane taşıyalım. Yes, iki tane taşıyabiliriz işte bu. Hayır. İki tane taşıyabiliriz işte. Üç mü, üç mü? Ha? Yani iki tane taşıyalım. Hayır. Hayır. Hayır, dişleme. Dişleme oyun. Dişleme. Bunu elleme. Oh yeah. İşte bu. En sevdiğim şey. Ne var bu? Hə? İşte adam özünkini açdı, mənimkini açmadı. Mənimkini aça bilər. Ağlım var mənim. Yani seçək bir tanesini basaq getsin. Ay. Yoruldum ben. Bu kadar bas bas. Ya. Ne yere gəlir? Eh.
Meganım. He? Ne vardın sen? What? Beş tane. Ne? Ben de ala beş tane kalır. Dört tane kalır. Ben gider de. Yani bu adamdan güçlüyüm de demek bu da. Foriden aynı. Güce bak. Yani ben de meganı aldım. Yes. He? Gedək, yazıq, gedək. Nə qədər oynayacaq, gedək də. Açıldı. Hmm. Oyda. Her neyse dostlar, bugünkü her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Kanal, kanalımıza like, like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle.